Başiskele Belediyesi, Haydi Başiskele Sahile iki bin yirmi dört etkinliklerine çocuklara yönelik programlarla devam etti. Başiskele sahilinin eşsiz manzarasında, esintili yaz akşamlarında keyifli vakitler geçirmek isteyen çoluk çocuk, genç yaşlı tüm Başiskeleliler ve çevre ilçelerden gelen misafirler, Haydi Başiskele Sahile iki bin yirmi dört etkinlikleriyle eğlenmeyi sürdürüyor. Geçen cuma ve cumartesi günleri gerçekleştirilen etkinliklerde çocuklar, Başiskele sahilini şenlendirdi. Başiskele'de çocuklara büyük değer veren Başiskele Belediyesi, on dokuz Temmuz Cuma günü çocuk etkinliği düzenledi. Kaykay pisti yanındaki etkinlik alanını dolduran çocuklar aileleriyle birlikte çok keyifli vakitler geçirdiler. İllüzyonist ve sahne gösterilerini büyük bir ilgiyle takip eden çocuklar, Transformers maskotlarıyla birlikte müzikler eşliğinde dans ettiler. Etkinlikte doyasıya gönüllerince eğlenen çocuklar, Başiskele sahilini neşeye boğdular. Etkinlikte çocuklara çeşitli ikramlarda da bulunuldu. Geçen hafta yetişkinlere yönelik düzenlenen açık hava sineması etkinliği, bu hafta çocuklara yönelik yapıldı. yirmi Temmuz Cumartesi akşamı etkinlik alanına kurulan dev ekranda Ördeklerin Göçü adlı animasyon filmi izlendi. Etkinlik alanını hınca hınç dolduran çocuklar ve aileleri, güzel bir yaz akşamında patlamış mısır eşliğinde açık hava sinemasının keyfini sürdüler.